Süper Lig'in üçüncü haftasında deplasmanda Fenerbahçe ile karşılaşacak Adana Demirspor'da Balotelli gelişmesi yaşandı. Adana Demirspor ligin ilk haftasında Giresunspor'u üç bölü iki mağlup etti. İkinci haftada ise Adana evinde Sivasspor üç bölü sıfır gibi flash bir skorla geçti. İtalyan golcü, Sivasspor mücadelesinde sonradan oyuna dahil oldu. Fenerbahçe maçı öncesi Balotelli gelişmesi. Spor Toto Süper Lig'in üçüncü haftasında Fenerbahçe ile Adana Demirspor karşı karşıya gelecek. Zorlu mücadele öncesi Adana Demirspor'un Balotelli kararı belli oldu. Sakatlığı bulunan Balotelli kadroya dahil edilmedi. Sancak, eğer gitmek isterse zorla tutmayız. Adana Demirspor'un Sivasspor'u üç bölü sıfır yendiği maçın ardından Başkan Murat Sancak soruları cevaplamıştı. İtalyan yıldız Balotelli'nin durumu hakkında konuşan Murat Sancak, Balotelli kalırsa başımızın üstünde yeri var ama gitmek isteyeni de zorla tutmayız. Sözleşmesinde serbest kalma maddesi var. Eğer gitmek isterse ödeyen takım alıp götürebilir dedi. Sion iddiası. İtalyan gazeteci Pedulla'nın daha önce yaptığı habere göre, Balotelli uzun süredir devam transfer görüşmeleri sonucunda Sion'la anlaşma sağladı. İsviçre temsilcisinin Adana Demirspor'la transfer görüşmelerinde bulunduğu iddia edildi. Adana Demirspor ile Sion arasında anlaşma sağlanması halinde Balotelli'nin imza atacağı kaydedilmişti. Ya.